E-ihracat yapmak isteyenler için şunu söyleyebilirim. Hiçbir şekilde çekinmesinler, korkmasınlar. Her işin başlangıcı zordur ama öğrendikçe işler kolaylaşır. Türkiye'den sınır ötesine ihracat satış yapan binlerce işletme var. Binlerce işletme her gün yüz binlerce dolar Türkiye'den yurt dışına ihracat yapıyor ve döviz getiriyor. Ve Türk lirası değer kaybettikçe dövizle para getirenler daha çok para kazanıyor. Bu anlamda da her geçen gün ekonomi zayıf düştükçe daha çok para kazanılan bir iş modelinden bahsediyoruz. Ve bu sayede de ekonomimizin güçlenmesini sağlamış oluyoruz. Gelen dövizlerle doların düşmesinin önünü açıyoruz. Çok daha güçlü bir ekonomi, çok daha refah seviyesi yüksek bir ülke haline gelmiş oluyoruz. O yüzden herkese diyorum ki aç kanatlarını Türkiye, sen kazan, ülken kazansın.